Ben e, Narven tesisinin kuruluşundan bugüne kadar ki durumuna hep şahit olan bir kişiyim. E, yani muazzam bir yer. Dünyanın birçok ülkesine gidip bu tarz tesislerde de konaklamış biri olarak, hatta Türkiye'de de e, termal e, mantığında bu konsepte olan birkaç yerde de bir devre mülkümüz bulunuyor. Ama burası gerçekten hem Bolu'da olmam sebebiyle, e, yakın olması sebebiyle çok beğendiğim, temizliğiyle, hizmetiyle, e, kompakt olmasıyla, ulaşılabilirliğiyle gerçekten muazzam bir tesis. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Hem Bolu'muza hem de Türkiye'ye büyük bir hizmet. Umarım e, gün be gün daha da e, hizmet e, ölçeği büyüyerek gider. Valla ben dediğim gibi yani bulunduğum görev itibariyle pandemi sürecinde de çok seyahat ettim. O yüzden e, tüm dünyada da Türkiye'de de hem dünyada da e, seyahatlerimiz oldu sportif müsabakalarla ilgili. Yani ben burada gerçekten hem tesisin girişinde alınan önlemler hem de tesis içerisindeki o maske kullanımı olsun, hijyen, temizlik e, kullanımı olsun e, gerçekten uygun ve güzel. Tabii e, tesis içerisinde kalan misafirlerin de buna riayet etmesi de çok önemli. Yani ben çok memnunum netice itibariyle böyle konforlu bir yerde hizmet alabilmek önemli. Benim adıma tabii ben hem eşimin de anne tarafı da burası olması sebebiyle her iki tarafın da ailelerini buraya getirip bir e, aileyle bir buluşma ortamı oluyor senede bir iki defa. Dolayısıyla ben e, gerçekten tüm şartlardan burada memnunum. Tabii bu kadar büyük ölçekli yerlerde e, hizmetlerde aksamalar olabilir. Bunlar da gayet doğal bir şey. Ama oluşan e, aksaklar hiçbir zaman bizim buradaki yaşam konforumuzu azaltmıyor ve hemen gerekli işlemler e, yapılıyor. O yüzden de e, Narven yönetimine, ilgili personellere, davranışlarına herkese e, teşekkür ederim.